Sevgili arkadaşlar ve dostlar, hepinize merhabalar. Ben Aytuğ Aykut. Artık bu bölümde boss'a girmenin vakti geldi. Slave, köle, şövalye, amca, Gael. Separat. Ne dedi? Ne oldu lan? Charmer. Gael nereye gitti? Üst kata mı çıktı acaba?
Those who aren't kin to fire cannot paint a world. Those absorbed by fire must not paint a world. Don't worry. I haven't forgotten, Mother.
Annesinin bir sözünü söyledi. Yani ateşi içinde ateş olmayanlar resim çizimi bir şeyler dedi ya.
I wish to paint it of one day, that's why I must.
Ateş olanların resim çizmeli, ate içinde ateş olmayanlar hiç o işe bulaşmamalı gibi bir şey dedi. Ya da tam tersi, emin değilim. Ya bu şerefsiz Gael nerede ya? Ulan bir summon alaydık yanımıza. Az önce buralar fırıldak gibiydi. Allah! Flail ne lan? Çabuk gir sözde. Çabuk gir. Flail. O ne ya? Ne duruyor orada? Flail. O beni döv diyor lan. Pataklamakmış. Lan sen onu dövüyor musun yoksa? Bana bak. Ayıp değil mi lan? Utanmıyor mu milleti dövmeye? Şerefsiz. Burada da böyle oturmuş artistik kesiyor. Öldürmüş adamı. Ya bu amca nereye gitti Gael? Yoksa onu mu summonladık lan? Boss diye. Tövbe. Try bleeding. Biz zaten bleedingçiyiz değil mi? Ne oluyor lan? Ha. Chaos Blade'imiz zaten bleeding değil. Auntie merhabalar. Senle mi girelim biz? Yapma. Allah. Onu öldürecek sandım manyak. Hadi gel girelim ikimiz. Başka adam da almayayım. Suppose ahead but ha it's an enemy. Uf, güzel olmuş.
Bu ne ya? Praise the sun. Sen kimsin? Aha. Taç mı o? Aha. Aha.
Oh, bring Friede to me, please.
Frieda'yı bana getir lütfen diyor. Yukarıdaki kadını.
Canst thou not see the flame flickering once again?
Görmüyor musun diyor. Ateş zaten, bu ateşi zaten yücelttiğini sanıyor.
Will it surge? I can see it.
Hissedebiliyorum, yakında çok gelişecek o ateş diyor. Ateş var sanıyor içinde. Aha.
Fret not, father. We have no need of thy flail.
Aha. Babasıymış.
Tis only the flame quivering at misguided ash.
Eyvah, bununla dövüşeceğiz. Boss buymuş.
Please avert thine eyes.
Babasına gözlerini kapat diyor. Sıçacağım ağzına diyor.
I will snuff out these ashes for good.
Of. Buymuş hep başından beri ya. Orada öldürecektim. Adam bana zaten. Babacım. Baba ya. Of, müzik yine süper. Aha, backstab aldı. Bravo lan. Oh, ben de backstab aldım. Bu ne lan? Bitti, öldü. Kesin bu ilk şeyi. Nereye gitti? Kız kardeş Friede de öldü de bu çok normal bir ölüş değil şimdi. Açıkça söyleyeyim. Biz daha bir şeyler olacak. Baba geliyor tabi. Tabi onu unuttuk. Sister Friede, eyvah eyvah. Eyvah. Bunu kitlemişler. Aha. Aha. Harbi ateş var lan içinde. Of.
Yandı kız. Aha. Abi tekrar uyandı. Bu sefer sıçacak ağzımıza. İkisi birden mi? Ne oldu? Aa, baba Ariandel'e Friede. Haydi bakalım. Aha amca şimdi geldi Gael. Aa baba kıçında şeyle gidiyor. Uuu. Frostbitten. Fena Frostbitten yedik. Şu Ariandel'e girişmeyi deneyelim. Gençler siz onunla uğraşın, ben şunu. Lan! Oğlan kıçıma girmiş baba. Oo şerefsiz. Orada fena yiyoruz. Gel bakayım. İkisi bir öldü. Of. Titanite Slap. Hound'cim teşekkür ederim. Ya Black Flame geldi şimdi. Allah, bitmiyorsunuz ya. Oh oh. Oh. Ama yeter be, yeter arkadaş. Ulan iyi amca burada geldi. Oh!
Lead us forward, Ashen One.
Allah!
Thou art the Lord of Londor and have thine own subjects to guide.
Oy. Üşüdüm be. Vay. Orada değil değil mi? Çünkü o burada olsa o ağzına sıçardım onun burada. Buradayken öldürecektik oğlum. Öyle bir şansımız yok muydu acaba ya? Of. Mia baby. Your granddad. <laughs> Amcayı çağıralım da daha sonra gelmek üzere. Amca da biraz tripli. Bizim adam yok mu ya? Klink. Min gel bakayım. Çok damage yedik ondan. Kara büyücü. Kara büyücü formu bayağı sıkıntı lan. Şurada oturuyordu. Ağzına sıçıverirdik de. Şimdi mesela ne diyor çocuk? Farklı değişti mi diyaloğu merak ettim. Annen e, delirdi biraz.
I wished one that's why I must.
Tamam, sen aynı şeyleri söylüyorsun. Some Phantom da unable dedi. Yazık, o her odasına çıkacağına böyle rezillik mi çekiyor? Mia baby. Şurada oturuyordu ya. Adamcağız vurduydu ona zaten. Oradan anlamak lazımdı. Resimlerde var mı bir ipucu? Aa bak ateşe bürünmüş. Şu resimde. Mia baby'cim hoş geldin. Şu bizim adam mı? Yok, Norgal. Hadi gidelim ya. Hadi bakalım. Evet, Sister Friede de geliyor. Sonra babası gelecek. Oha. Elindeki güzel ama ya. Bir de bizim az önceki adam ustaydı. Böyle nerede çıktığını bilip backstep çaktıydı bir de üstüne. Oh. Biz böyle rezilliğin Allah'ını yaşıyoruz tabi.
Ya yine bu arada var, ölümü alayım. üç yüz. Oha çok vuruyor lan. İlk versiyonunu indirdik. Tamam, biliyoruz babacığım ne bok yiyeceğinizi. Amca. Amca. Ha. Amca büyücü geldi ha. Vallahi biri babayla uğraşsın. Baba. Baba sen manyak mısın? Baba çok manyak. Tamam, babayı öldürdük, tamam. Hadi beyler, hadi beyler, bu el bitiriyoruz. Amcam sakin ol, öldürdük amca. Evet arkadaşlar hadi. Vallahi hazırlıklarınızı yapın, geliyor. Küller iki olduğunda ateş büyür. Elighted yani, bilmiyorum, büyür gibi bir şey. Geliyor beyler, dikkat edin. Amca aha geldi. İlk bir delirmelerini, amca zaten öldü gene. Ne Sister Friede'ymiş arkadaş, git şuradan. Manyak bir imparatorluk yapmışsınız. Psikopatlar yaşıyor içinde. Potumuzu içelim de. Aha gitti. Bana çıkacak. Bana çıkacak. Allah. Aa, iyi bana çıkmadı. Of. Fena boss olmuş ya. Estetik boss yani. Allah çekil. Of. Gene mi gitti lan? Gene bana çıkacak. Amca sana da çıkabilir. Sen, seni de hiç sevmiyor. Dikkat et. Dikkat et. Amcadan nefret ediyor. Oh, backstab'e.
Geber. Geber. Oh, bir tane daha mı gelecek? Bitti mi artık? Oh, Soul of Sister Friede. Sunlight Medal. Arkadaşlar teşekkür ederim. Oh, iyi hallettik ya. Ah, Bonfire. Praise the Sun. Oh, kanı kaldı burada. Güzel olmuş karın üstünde. Visions of Lizard. Evet. Bir şey. Arkadaşlar D L C'nin sonuna geldik gibi bir izlenim var. Yani bir şimdi şeyi kontrol etmeye gideceğim. Kızı. Ama sanıyorum bir şey kalmadı artık. Ashes of Ariandel D L C'sini oynadık. Hikaye videoları bu hafta içinde gelecek Ariandel'in. Biraz şimdi hikayesini araştırmaya girişeceğim. Oynar esnada çok bir şey anlamıyoruz derken abi? Niye hala duruyor bunlar? Boss mu var gene? Arkadaşlar bitmediyse söyleyin ya. Sen mi şimdi boss'a dönüşeceksin? Anneni öldürdüm ama. Anneni mi, kız kardeşini mi?
I can hear the fire, and soon.
Ateşin tıkırdadığını duyabiliyorum diyor. Yakında çizimini yapacakmış. Da benim emin olamadığım şeyler var. Mesela şu bonfire'e bir oturalım. Hala her yer Summon sign. Şimdi bu hiç hayra alamet değil. Bu demek ki daha bitmemiş burası. Sister Friede bonfire'ı. Oturduk ve kalktık. Şimdi bakalım. Bir kez daha çıkalım yanına. Yani tek muhatabımız o şu an. O yüzden.
Ay.
My thanks, Ashen One.
Teşekkür ederim Ashen One.
I will finish of a cold, dark, so that it might make a home for someone, someday.
Painting'i, çizimimi bitireceğim diyor. O siktir lan. Ha siktir lan. Aradı bak. Aklıma da gelmişti ha. Şerefsiz. Neydi o? Bu Ariandel. O Ariamis. Ah, anladım. Dark Souls birdeki Painted World of Ariamis. Değil mi? Bu Ariandel. Tabii. Bu Ariandel Painted World of Ariamis'in çizeri bu kız. Bu çiziyor onu. Bak öyle çıkacak hikaye. Güven bana, öyle çıkacak bak.
My thanks, I will of a cold, so that it might make a home.
Bak biri için bir gün diyor ev yapabilirim ben de çizerek diyor. Resmin içine giriyorduk. Anor Londo da asılıydı hatta resmi. Abi ya seviyorum sizi ya. Yani vallahi seviyorum bu From Software'ı. Arkadaşlar yok değil mi başka bir şey ya? Var bence de. Dur bak, boss mu kaçırdık haritada, bir şey oldu. Ama bu tabi Ariamis muhabbetini sanırım yüzde doksan çözdüğüme inanıyorum. Hikaye videoları gelecek bak, bu boş bir D L C değil. Hikaye olarak fena D L C, yani güzel bir D L C. Şimdi ben bir bu bölüm buradan bitireyim. Bitirdik diye bitiriyorum ama bir bölüm daha çıkabilir yani, öyle söyleyeyim. Zaten Ariamis D L C'si hakkında konuşacağız. Bol bol hikaye videoları sıcak sıcak gelecek. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Ben Aytuğ Aykut. Sizlere D L C'yi elimden geldiğince anlatmaya, oynamaya, sizlere kısmen de olsa bir rehber olmaya çalıştım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.